Herkese merhaba. Veganlık karşıtı argümanlara cevaplar serisinin bu 29. videosunda veganlar eğer hayvanları yemek istemiyorlarsa neden yedikleri vegan yiyeceklerin adını hayvansal şeylere benzetiyorlar ya da aynı isimle yiyecekler yapıyorlar ya da yiyorlar şeklinde ifade edilen argümana yanıt vereceğim. Öncelikle anlaşılması gereken şey aslında etik sebeple ya da başka bir sebeple vegan olan insanların temeldeki motivasyonu hayvanların yiyeceğe dönüştürülmüş hallerinin tatlarını beğenmemeleri değil. Tabii ki işin tat konusu ya da o tadı beğenme konusu aslında yenilen şeyin hayvanlardan geldiği fikriyle birleşince bir süre sonra oluşabiliyor. Yani bir süre sonra işte yenilen bir et denilen şeyin aslında bir hayvanın bedeni olduğu fikri kafamıza yerleştiği zaman, bu bağlantıyı kurduğumuz zaman evet o şeyin tadını da sevmeyebiliyoruz ama ilk çıkış noktası genellikle bu olmuyor. Yiyecek isimlerine baktığımız zaman kimisinin direkt bir hayvan ismiyle anıldığını, kimisinin yapma şekliyle ya da işte içindeki bir baharatla veya baskın olan tatla veya şekliyle anıldığını görüyoruz. Mesela köfte dediğiniz şey aslında bir hayvandan gelmek zorunda değil. Köfteyi köfte yapan şey bir takım malzemelerin bir araya getirilip yoğrulması ve sonunda da belli bir köfte olarak bilinen şekli alması. Bazı yiyecek olarak algılanan şeylerse direkt hayvanların isimleriyle anılıyor. Örneğin işte balık yedim cümlesindeki balık aslında evet balığın kendisi olmuş oluyor ve hani bütün bir bedeninden bahsediyoruz. Balığın bedenini yemekten bahsediyoruz. Sütten bahsettiğimiz zaman sütün sözlükte bile iki anlamı var. Bir tanesi memeli hayvanların doğum yaptıktan sonra yavrularını beslemek için onlara verdikleri ve vücutlarını salgıladıkları sıvı. İkinci anlamı ise bitkilerin özünde bulunan beyaz sıvı. Yani bitki sütü. Ya da kışın çok görüyoruz mesela kestane kebap olarak adlandırılan şeyin o kebapçıdaki kebap olmadığını biliyoruz. Ateşin üzerinde bir şeyi belirli miktarlarda pişirmek olduğu, hatta biraz da yakarak pişirmek olduğu da anlamına geldiği için bu kullanıma sahip olmuş ve aslında kimse bunu sorgulamıyor. Yani kestaneye neden kebap deniyor demiyor. Ya da köfte örneğinden gidecek olursak mercimek köftesi ya da sebze köftesi dediğimiz şeyin de kimse itiraz etmiyor. Çünkü belirli bir şekle sahip olduğu için mercimekten yapılan köfte şeklinde bir yiyecek olmuş oluyor. Bununla beraber bazı yiyeceklerin de yapma biçiminden geldiğini görüyoruz. Mesela döner dediğimiz şeyin de belirli bir kesimle, ateşin etrafında dönerek pişmesiyle elde edildiğini biliyoruz ve bugün dünyada bitkisel dönerler de yapılıyor ve yine bir şeyin etrafında dönen, yine benzer şekilde kesilen bir yiyecek olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada da döneri döner yapan şey içinde bir hayvanın olması değil aslında. Ya da işte lahmacuna, pizzaya baktığımız zaman bir hamurun üstünde çeşitli malzemelerle fırında pişirildikten sonra yenen bir şey olduğunu görüyoruz. Burada da yine bir yemek biçiminden, bir pişirme biçiminden ya da malzemeleri belirli bir şekilde bir araya getirme biçiminden daha çok bahsediyoruz. Bununla beraber aslında bazı yiyecekleri o yiyecek yapan özelliklerinin de baharatlar ya da işte bitkilerden gelen işte sosa dönüştürülen şeyler olduğunu görebiliyoruz. Bunu işte bir vegan festival sırasında başıma gelmişti. Birisi geçerken işte burada hayvansal sucuk yapılıyor, işte gerçek sucuk yapılıyor. Ne dedi doğru tam hatırlamıyorum ama hani siz burada hayvan hakları anlatmaya devam ediyorsunuz ama işte şu köşede hayvansal sucuk yapılıyor, pişiriliyor dediğinde nereden anladınız? Hani nereden böyle bir şey aklınıza geldi diye sormuştum. O da birebir hani tadının aynı olduğunu, kokusunun aynı olduğunu ve buradan bu çıkarıma vardığını söylemişti. Aslında bu da buna çok iyi bir örnek. Baktığımızda orada yapılan şey bitkisel sucuktu ama zaten sucuğa sucuk tadını veren şey o içindeki sucuk baharatıydı. Dolayısıyla onun içine bir hayvanı ya da bir hayvanın bedenini değil de bitki etini koyduğumuz zaman, buğdaydan örneğin elde edilen seitanı koyduğumuz zaman yine sucuk deneyimi elde etmiş oluyoruz. Çünkü aslında yemek dediğimiz şey bir deneyim. Yani siz bir yemeği yediğiniz zaman beyniniz, aa evet şu an bir hayvanın bir parçasını yiyorum ya da bir bitkinin etini yiyorum demiyor. Algıladığı şey farklı tatları algılıyor. İşte tuzlu mu, acı mı, tatlı mı ya da dokuları algılıyor. Sert mi, yumuşak mı, ne kadar çiğnenebilir veya ne kadar yağlı olup olmadığını algılıyor gibi gibi aslında bütün bu duyularımızla algıladığımız deneyimi birleştirince o yemek deneyimi, o yemeğe ait deneyim ortaya çıkıyor. Ve şey noktasına da katılıyorum, hani hala tavuk demek, yani yeme biçimleri, pişirme biçimleri ne değil de direkt olarak hayvanları işaret eden terminolojinin hala o hayvanla özdeşleştirilmiş olmasından kaynaklanan bir sıkıntısı olduğunu ben de düşünüyorum. Yani işte vegan tavuk dediğimizde yani o hala hani tavuğu işaret ettiği için ona başka bir şey denilebilir. Ama onun dışındaki şeylerde, yani yemek biçimlerinde ve işte alışılageldik yemek kültürlerinde var olan isimlerin bitkisel olduğunu belli edecek şekilde tekrar kullanılmasının bazı avantajları var. Örneğin siz hani diyelim ki işte bir burger yaptınız ama işte burger belki hayvansalla özdeşleştirildi diye bunu kullanmak istemiyorsunuz. Ve aslında bu konuyla ilgili de bir gelişme olmuştu geçtiğimiz yıllarda. Avrupa'da sanırsam işte zaten bitkisel sütlere süt denmesi yasaklanmıştı. Sonrasında bitkisel burgerlere burger denmesi de hani bunu da yasaklayıcı bir yasa tasarısı öne sürülmüştü. Orada da önerdikleri şey bitkisel disk demekti. Bu noktada evet bitkisel disk diyebilirsiniz buna ama birçok insan bunun ne olduğunu belki anlamayacak. Ya da terminolojiyi hayvanların metalaştırıldıkları o dünyadan tekrar geri alamayacağız. Dolayısıyla aslında bu biraz da pragmatik bir yaklaşım oluyor. Yani insanlara döner mi yemek istiyorsun? Hayvanların öldürülerek yapıldığı döneri yemene gerek yok. Bak burada bitki etiyle yapılan döner var. Bitkisel döner var demek. Bu geçişi Çok daha kolay yapmaya olanak sağlıyor. Çünkü baktığımızda insanlar çok fazla değişiklik yapmak istemiyorlar zaten ve alışık oldukları tatları, sevdikleri tatları yemeye devam etmek istiyorlar. Bu noktada da işi daha zorlaştıracak, hani zaten biliyorsunuz alışkanlıkları değiştirmek zorken ve hani çok ciddi bir propaganda varken hayvanları yememizle alakalı ya da kullanmamızla alakalı bu işi daha da zora sokan bir durum olacaktır. Zaten hayvancılık sektörü biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi Türkiye'de de bu tarz şeylere ket vurmaya çok meyilli. Geçtiğimiz günlerde işte vegan peynirlerin üzerinde peynir yazmamasına rağmen, işte bitkisel cheddar vesaire yazmasına rağmen yasaklatılmaya çalışıldığını ve toplatılmaya çalışıldığını gördük. Yalnızca peynirle alakalı bir mevzuat varmış ve bu mevzuatta içinde hayvansal süt ya da hayvansal çıktı barındırmayan herhangi bir şeyin peynire benzeyemeyeceği, peynir zaten denilemeyeceğini ama bunun dışında hani herhangi bir şekilde peynire benzetilemeyeceğini söyleyen bir mevzuatmış bu. Bununla alakalı karşı dava da açıldı. Fakat burada şunu görüyoruz aslında, yani Avrupa'da, Amerika'daki bu süreçlerden ve Türkiye'deki süreçlerden de dünyadaki ekonomiyi domine eden sektörlerin başında gelen hayvancılık sektörü tabii ki olayı bitkisel yiyeceklere kaptırmak istemiyor. Ve bu yüzden şunu da çok iyi görebiliyoruz ki yemek tamamen politik. Bütün terminolojiyi sahipleniyor. Hepsini kendine mal ediyor. Hani bir yerde bir döner varsa diyor, sadece hayvanları keserek biz onu yapabiliriz. Ve bunu başka kimse farklı türlüsünü yapamaz demeye getiriyor. Halbuki bu yapılırken, binlerce yıldır yapılırken aslında bitkisel etler, sütler çok uzun zamandır aslında yapılan şeyler. Ve baktığınız zaman tek eline alıyor. Yani yiyecek biçimlerini, yiyecek yapma biçimlerini tek eline alıyor. Halbuki peynir dediğimiz şeyin de aslında işte bir fermentasyon süreci olduğunu da biliyoruz. Kaju sütüyle inek sütü ya da insan sütü arasında fark gözetmeksizin o bakterilerin o sütün içindeki proteini işleyerek yaptığı bir şey olduğunu biliyoruz peynirin ama baktığımızda politik bir şey olduğu için bu durum tamamen tekelleşme söz konusu hayvancılık tarafından yapılan. İşte bu yüzden de günümüz dünyasında yaşamak isteyen, hisseden, bu anlamda eşit haklara sahip olması gereken bizlerle hayvanların burgere, peynire, omlete dönüştürülmesine hiçbir sorun görünmeyip, onların beden parçalarının yemek isimleri olmasında hiçbir sorun görmeyip, bunun yanında bitkilerden elde edilen veya edilecek olan yiyeceklerinse yiyecek olamayacağını iddia eden bir durum olduğunu görüyoruz. Bence artık günümüzde şu dönüşümü sağlamamız gerekiyor. Damak tatlarımız var, yemek kültürümüz var, geçmişten getirdiğimiz alışkanlıklarımız var. Bunların hiçbiri için bir hayvanın ölmesine ya da acı çekmesine gerek yok. Ya da varlığının bir nesneye indirgenmesine gerek yok. Bitkilerle bunların hepsini sağlayabiliyoruz ve bunu sağlayabiliyorken neden yapmayalım? Çünkü ne bizim dışımızdaki hayvanların, ne gezegenin, ne de bizlerin Aslında daha fazla hayvanları kullanan bu sistemi devam ettirme gibi bir lüksü yok. O yüzden bir an önce bu kadar imkanımız varken yiyecek sistemini tamamen bitki bazlı yapmamız gerekiyor. Bu anlamda da eğer bitkisel döner demek bunu kolaylaştıracaksa ya da disk yerine burger demek bunu kolaylaştıracaksa o zaman daha kolay yolu belki seçebiliriz. Çünkü dediğim gibi çok fazla zamanımız yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Serinin diğer videolarına nereden ulaşabileceğinizi açıklama kısmından görebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.